Sabahtır bir videoya gireceğiz. Bir türlü Kaan Bey yüzünden giremedik. Habire bir TikTok'tan bir şey atıyor. TikTok videosu atıyor. Ne yapayım yani? Adam ne olmuş ya? Ayrılmış sevgilisinden. Ne yapalım ya? Abi bu motoru istiyorum ben ha bak. UC harcamak istemiyorum. Ben buna UC atarsam, harcarsam oyunu bırakırım.
İnandım ya, tamam.
Bu motoru alacağız mı şimdi?
Hı hı.
Eğer zaten bu motoru alamazsak net oyunu bırakıyoruz abi.
Adamı biniyorsun görüyor musun?
O UC'ye dokunursak kafaya sıyırırım ben ya. Şunu istiyorum ya, işte şunu.
Kaan'a uçak atarsın.
He he, Kaan'a uçak attık bak şu an. Dur lan çocuk, senin sesin zaten az geliyor oradan. Arkada bağırıp duruyorsun. <clears throat>
Şerefiye ay hani reçeten.
Sakin ol şampiyon. <laughs> Diyelim. Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Seymen Eyüp. Bugün sizlere şu motoru UC harcamadan alırsam oyuna devam edeceğim. Eğer UC harcarsam oyunu bırakıyorum. Net artık bu saatten sonrasını siz izleyin görün.
Yok, yok.
<laughs> Ya he he dedi.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol
Sol tarafımda Discord'da Katrina var. Sağ tarafımda da oyunun içinde daha şurada da bak Kaan var. Bir sürümle bakayım bizi. Sürümle oğlum, sürümle sürüm.
Maşallah, maşallah, 40 kere maşallah.
Al bizi. Tamam Kaan, sakin ol. Ha, şunu alacağız.
Hı hı.
Bu zarar. Oğlum ne oluyor? Lan. Abi.
<laughs>
Yahu. Ha.
Şey, o öyle bug'a giriyor.
Ne yapacağım ya?
Onunla onunla.
Bu zarar bak, iki tane boşa gidiyor. Nasıl anlamadım ben. Lan dur.
Boşa girmiyor. Gitmiyor. Bug'a giriyor.
Ha, gitmiyor. <clears throat>
Alabildiğini alacaksın işte oradan. Hı. At al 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 al. Çabuk bug'a girecek.
Aha aldım valla.
Bir daha.
Buradan kendime geçirmem değil mi?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, bilgisayarla imtihanımız görüyorsun. Ananı. Aldım mı? Aha 31 aldık.
Evet.
<laughs>
71 aldık. İyi, aman 31 almayalım da kaç alırsak alalım.
Tamam aldık. Ha, buraya giriyorum.
Hı hı. Çalıştır.
Bu Allah'ım ne olur çok girmesin. Hani başta konuştum ama. Bir K'ya razıyım ben. Kaan şimdi o bir K'ya harcamazsa bana uçak at diyecek kesin.
Maşallah, maşallah, 40 kere maşallah.
Şimdi nasıl oynayayım ben?
Ateş dağıttık.
Çalıştır diyeceksin.
Kaan'a uçak.
Çalıştır dedim. Sonra
Temkinli ilerle.
yanarsa yanacak.
Temkinli ilerle.
Ha, tıkladım.
Yanarsa yanacak.
Ne oldu şimdi? Yan, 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 yan.
Temkinli ilerle.
Yandı.
Temkinli ilerle.
Var 3 falan gelsin. Ayda.
Bu var ya girdi bize ya.
Hayır hayır, temkinli ilerle.
Vallahi ciddi mi diyorsun?
Ciddi diyorum.
Lan 15 gitti. Basayım mı?
Hayır gitmiyor. Bas bas.
La gitti gitti 15 gitti bak yandı.
İlerle. Gitmiyor. Tamam gitsin, boş ver.
Ya,
Ha bak gitti bak 81'e düştü.
aa girdi.
İlerle.
Vallahi fena girdi.
35 girdi.
Abo vallahi deli giriyor.
Giriyor mu? Bir bak bakayım.
E girmiş ya işte 266 kaldı bak.
58 abi.
Bak git 231 kaldı.
İlerle. İlerle.
Giren girdi gari de. Az gireydi bari. <laughs> Bari 3 falan 3 falan.
İlerle.
Oğlum 1-1 nereye gidiyorsun? Ananı avradını 60'a çıktı.
İlerle.
<clears throat>
Çok zor.
Hadi dur dur.
Ama
Girdi. Kesin girdi. Burada bir 3K girerimiz var.
ilerle
Hadi dur. Oğlum bir kere dur ne olacak?
olsun. Az kaldı. Aha.
<clears throat> Ya.
Aha.
Ya. Ya. Girdi. Tamamen girdi bu bize. Biz bu motordan vazgeçelim. 153 oldu. 153 oldu. 700 de imkansız bulmamız.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Buraya da geldin yani. Buraya kadar da. Tamam.
Dur bakayım. Biz şunu bir geçelim de. <clears throat>
20 tanesini 700 diyor. Bırak. Alma.
Bari 3 gelse 2 gelse.
Aha.
O 3K UC harcamamız lazım ki buna gelecek daha da vermeyecek herhalde.
87. Ha. Bir de 800 istiyor. 870 hoca. Al hani şeyi al yani. Aa, ha, onu.
Aldım. Allah'ım ne olur yürüsün şuraya ya.
Bak
3 kere bastırmasın burayı bana.
bak.
Hayırlı olsun. Gene girdi.
Aha girdi vallahi. <laughs> Allah'ım ay. <laughs> Ay.
Ya.
Abi çok girdi ama ya. Ananı avradını yetmiyor.
Ama gene yetmiyor. Şimdi baştan başlayacaksın.
Şimdi baştan
Ama az kalmış. Yani bir K'ya falan alırsın. 750.
Bitlis'te 5000 arı. Kaç var orada? 23.
İç, ni, san.
Kes lan! O zaman ben buradan aldığı kadar gidiyorum ya. Şurası falan yeter herhalde.
Hı hı.
38, hayır 40 tane yetiyor. 40 tane almam lazım.
Dur abi bastım bir 60 ucu.
2 gelle. Ne olur 3 gelle. Gelmez ki. Acaba alıp alıp çekilsem mi? UC ile harcıyoruz ya, belki acır.
Geri bomba atacak.
Acımadı şerefsiz.
Acımaz. Bomba attı.
Direkt attı. Ben
Abi RP puanıyla açsana.
RP puanı bitti ki.
Yok mu?
Kalmadı. Neyse o kadar bastık gari, ver bir tane daha. 2 gel lan bari. Ananı avradını ah ya. Oğlum.
Helal be.
Aldın ha. Galiba.
Helal be. Aldı aldı 58.
Ver, ver abi şunu ver.
Al. Tamam yetti galiba.
Tamam aldın. 737 değil miydi?
Allah'ım nasıl bir imtihandır bu.
Aa, yok yok. Hayır.
Ulan oradan kaç K girdi lan bize? Vallahi hiç hatırlamıyorum ama girdi bir şeyler de.
<laughs> Attın.
750 idi.
300 ucu.
2 de dur.
7 7500.
Ben hiç heriflik yapmasam da böyle tek tek alsam mı ki? Bunu alayım mı?
<laughs> Öyle. Al al.
İlerleyeyim mi?
İlerlersen batacaksın.
Al al. İlerleme ilerleme. Ha,
641 attı.
devam et.
Ha 741.
Çalıştır be.
Ben anlamadım ki ya.
Niye 63'e 63'e giriyor <laughs> ben onu anlamadım.
2 gel bari lan. Gelme.
Hı hı.
Aldım.
Al.
747 mi?
Yalnız böyle bir girme de yoktur ha. Nasıl?
Aynen.
Yani var ya, hiç anlamadım ben ne girdiğini hiç anlamadım. 2 de dur.
Bayağı bir girdi o kesin de.
Lan bir kere 2 de dur ya. Bir kere 2 de dur ya. Ver şunu.
Ona bana uçak yaptırdım be ya.
Ver. Ver.
Aldın aha.
Hmm, bitti.
Ver abi aman. Aman.
Ne oldu şimdi araba motor aldın?
Aha. Dur.
Eline ne geçti?
Eline ne geçti şimdi? Biz onu anlamadık şimdi. <laughs> Onu söyler misin bize? Niye gittin boşuna uçağı harcadın şimdi?
Sen var ya abi, beni arkana alın abi, şu eğlence parkına gel.
Yalan mı abla? Gidip gidip Uaz'ı yükselteydin ya.
Ya
Yeşil Uaz'ını. Hadi uçak sürek abi.
oğlum çok girmedi değil mi?
Yok yok.
Sen beni eğlence parkına çağırırsın abi, arabaları al gel diye. Diyeyim şuna bir bakayım.
Hı.
Çok girdi mi Kaan ya? Hiç hesaplamadım ama. Ulan akşam akşam ayaküstü motor da girdi bize.
Ha, doğru.
Her kıyafeti değiştirdiydim değil mi ben o motoru? Sizi var ya saraylar saray gibi araba... Ne diyorum ben?
<laughs>
Kızlar ne haber? Bana özel eğlence parkı yapmışlar, oraya gittim.
<laughs>
Oo.
Nice.
Oo,
Güzel değil mi ya?
Ben,
tam benlik.
Değmedi. Ya bak bana şu anda gaz vermeniz lazım.
ben. Güzel. Güzel be.
Oha abi fazla güzel girdi oha.
<laughs> İyi bence değil mi ya?
Evet çok yakın. <laughs>
Bak
İyi iyi.
iyi değil gibi konuşuyorsun. Oğlum orada biri geziyor.
Vallahi iyi. Tövbe estağfurullah. <laughs>
İzle abi izle. Videonun sonu geldi.